Evet. Beta'daki son enerjimizi harcayacağız. Nerede harcayalım? Yaşam alanında harcayalım. Normalde deneyelim bir önce. Son enerjimizle normalde bir oyunumuzu deneyelim. Bakalım ne olacak. Normal biraz zordu. Zaten normal her beş, e, kolay beşte kolay altıda savaşıyorduk. Gördüğünüz gibi normal bir zorlaştırdılar. Normalde benim şu anda rahat almam lazımdı arkadaşlar. Ama zorlaştırdılar. Bu kaybedeceğiz öyle gözüküyor ama son oyunumuzda kaybetmek istemiyorum. O yüzden beşte savaşacağız. Başka bir beş seçelim hatta. Farklılık olsun. Evet, yenildik. Açık ara yenildik. Normala geçmeyeceğiz. Nereye geçelim? Güç madenciliğine geçelim. Normal kolayın altısını seçelim. Kolay altı. Girdik. Evet. üç tane yamyam arkadaş var. Farklı farklı tipler çıktı. Yani burada böyle kafa kafaya gidiyor. Normalde burada hiç savaşmamıştım aslında. Denemek istedim. Diğer e, savaş alanı olsun, hayvanat bahçesi olsun, yaşam alanı olsun hepsinde savaştım. Burada savaşmamıştım. Şurada bile yani şey, kolay altıda o kadar güçlüler görüyorsunuz. Ama alacağız gibi duruyor. Normalde fark atıyordum arkadaşlar. Açık ara yeniyordum ben burayı. Ya altıncı seviye burada hiç savaşmadım ama normalde altıncı seviyede çok rahat geçiyordum. Tabii ekip güncelleme yaptı. Biraz zorlaşsın istediler herhalde. Ondan sonra biraz daha zorlaştı. Evet. Burada da kazandık diyebiliriz. Son oyunumuzdu ve beta'daki son oyunumuzu oynadık arkadaşlar. Yine videolar devam edecek güncellemelerle alakalı ama artık son enerjimizi harcadık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Discord kanalının linkini bırakacağım. Arkadaşlar oraya girip sohbet ederek airdrop alabilirsiniz. Beğenip yorum, abone olursanız sevinirim. E, aklınızdaki şeyleri de sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.